Sevgili arkadaşlar, bir önceki videomuzda teknik bir sıkıntı yaşamışız. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiilleri anlatırken yarıda kalmışım. Kaldığım yerden hemen devam ediyorum. Cümlenin ögelerinde birleşik fiiller kısmı bizim için önemlidir. Özellikle, özellikle bir demiştim, yardımcı eylemle oluşan, oluşan birleşik fiiller bizim için önemlidir. Şimdi biz bunları kimi zaman bitişik yazıyoruz, kimi zaman ayrı yazıyoruz. Düşme türeme olduysa bitişik yazıyoruz, düşme türeme olmadıysa ayrı yazıyoruz. Ayrı yazıyoruz ama cümlenin ögelerinde neden önemli? Ayrı da yazsan cümlenin ögelerinde bunu parçalamayacaksın. Çünkü burası nedir? Burası birleşik fiildir. Örnek veriyorum. Tebrik etmek. Tebrik etmek ayrı yazılıyor. Arkadaşımı tebrik ettim dediğinde ettim yüklem demeyeceksin. Tebrik ettim yüklem diyeceksin. Neden? Çünkü tebrik etmek yardımcı eylemle oluşan birleşik bir fiildir. Teşrif etmek. Bir yeri şereflendirmek değil mi? Teşrif kelimesinin içinde zaten Ş, R, F, şeref, şereflendirme. Gittiğiniz yeri onurlandırıyorsunuz, şereflendiriyorsunuz, teşrif etmiş oluyorsunuz. İşte hanımefendi teşrif etti dediğinizde etti yüklem demeyeceksiniz. Teşrif etti yüklem diyeceksiniz. Mal etmek. Bu arada mal etmek dediğinde A'nın üzerinde düzeltme işareti yok. Tamam mı? Ben bu ayakkabıyı daha ucuza mal ederim dediğinde ederim yüklem değil, mal ederim yüklem diyeceksiniz. Ya da ihmal etmek. Onu her geçen gün ihmal ediyorum. Ediyorum yüklem değil, ihmal ediyorum yüklem diyeceksiniz. Ayırt etmek, yazım yanlışında çok fazla sorulur arkadaşlar. Ayırt etmek, arasında herhangi bir ses olayı olmadığı için nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Ee, ne diyelim? Sorunun içindeki sıkıntıları ayırt etti. Etti yüklem değil, ayırt etti yüklem diyeceksin. Terk etmek, fark etmek, farz etmek, alt etmek, alt etmek, onu yendi, alt etti. Etti yüklem değil, alt etti yüklem diyeceksiniz. Başka? İş buyurmak. Annem sürekli bana iş buyuruyor. Buyuruyor yüklem değil, iş buyurmak. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir. Naz eylemek, Naz eylemek, o da yine yardımcı eylemle oluşan birleşik bir fiildir. Sözü mesela etkili kılmak, etkili kılmak, o da yine yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir. Bunlar ayrı yazılıyorlar ama ögeler konusunda dediğim gibi ayrı da yazılsa biz bunu parçalamadan tek öge olarak alacağız. Çünkü bunlar birleşik fiil. Peki hocam, bu etmek olmak tek başına kullanılırsa, tek başına kullanılırsa yani yanındaki isimle kalıplaşmazsa o zaman zaten birleşik fiil olmuyor ki. Hemen örnek veriyorum. Bu araba üç yüz bin eder. E sen burada eder yüklem diyorsun. Sen burada etmek fiili var diye birleşik fiil yok ki burada. Etmek fiili tek başına kullanılırsa birleşik fiil olmaz. Dolayısıyla burada eder yüklem diyebilirsin. Kirazlar bu yıl erken oldu. Bak, kirazlar bu yıl erken oldu. Oldu yüklem. Erken olmak diye yardımcı eylemle oluşan birleşik bir fiilimiz yok. Dolayısıyla oldu yüklem diyebilirsin. Tamam mı? Seni tanıdığıma memnun oldum dersen o zaman memnun oldum yüklem diyeceksin. Çünkü memnun olmak yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir. Evet, burada sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Mantığını anladığınızı düşünüyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildi bu. İkinci birleşik fiil bizim için ögeler konusunda sıkıntı yaratmaz. Neden sıkıntı yaratmıyor biliyor musunuz? Bizim, bizim ikinci birleşik fiilimiz kurallı. Bir diğer adı özel birleşik fiildir. Ögeler konusunda hiçbir sıkıntı yaratmaz. Çünkü burası nasıl yazılıyor zaten? Bitişik yazılıyor sevgili arkadaşım. Fiilin yanına hangi ekleri getiriyoruz? Hangi fiili getiriyoruz? Bak şimdi. Bu fiilin yanına bir de ebilmek fiili getiriyoruz. İ vermek getiriyoruz. E yazmak, e kalmak, e durmak, e gelmek getiriyoruz. Bunlar, bunlar daima bitişik yazılır. Daima. Ebilmek fiilinin adına yeterlilik deriz. İ vermek tezliktir. E yazmak, düşe yazdım. Düşmedim ama az daha düşüyordum. Düşmeye çok yaklaştım. E yazmak yaklaşmadır.
Baka kaldı. Yani bir süre aynı noktaya baktı. Ya da hocam siz yaza durun. Siz yaza durun. Yani siz yazmaya devam edin. Şu konu yıllardır anlatıla geldi. Yıllardır anlatılıyor. E kalmak, e durmak, e gelmek. Eylemin sürdüğünü gösteriyor. Bunlara da ne diyorum? Sürerlilik diyorum. Süreklilik, sürerlilik diyorum. Daima bitişik yazılıyor. Dolayısıyla cümlenin ögelerinde sıkıntı çıkartmıyor bana. Daima bitişik yazıldığını bilmek benim nerede işime yarayacak? Yazım kurallarında. Bu konuyu, bu konuyu size, size anlatabilirim. Anlatabilirim'i bu şekilde yazarsam yazım yanlışı olur. Neden? Satır sonuna sığmamış. Bir alt satıra geçmiş, tamam mı? Ama buraya ne yapmamış? Kısa çizgi getirmemiş. E oraya kısa çizgi getirmediyse benim hangi sonucu çıkartmam gerekiyor? Demek ki bu adam anlatabilirim'i ayrı yazmış. Peki anlatabilirim yani e bilmek fiili ayrı yazılır mı? Hayır, yazılmaz. E bilmek fiili yeterlilik midir? Evet. Nasıl yazılır? Bitişik yazılır. O zaman, o zaman burada bir yazım yanlışı var. Buraya ne getirmesi gerekirdi? Bir kısa çizgi getirmesi gerekirdi. Bakın satır sonlarına dikkat edin arkadaşlar. Satır sonlarında çizgi olması gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bu da bizim için çok çok kıymetli bir bilgidir. Hocam siz anlata durun. Siz anlata durun. E nasıl yazacaksın? Hocam siz anlata durun. Böyle mi yazacaksın? Hayır. Anlata durmak. Siz anlatmaya devam edin diyor. E durmak. E kalmak, e durmak, e gelmek, sürerlilik. Bu şekilde yazamazsın. Nasıl olması lazım? Bitişik olması lazım. Burada da sıkıntı yok. Şimdi üçüncü birleşik fiili söylüyorum. Şu an aynı zamanda birleşik fiili de tekrar etmiş oluyorsun. Üçüncü birleşik fiilimiz de nedir? Anlamca, anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. Şimdi bunun için, bunun içine bir kere deyimler girer. Deyimler. Ama, ama konumuz fiilde yapı olduğu için hangi deyimler girer? Fiil olan deyimler girer. Ensesi kalın dediğinde o bir deyimdir, ensesi kalın, ama o bir fiil değil. Dolayısıyla deyimi gördüğüm her yerde hani kalkıp da anlamca kaynaşmış birleşik fiil var diyemem arkadaşım. Çünkü benim konum fiiller.
Deyimin ne olması gerekiyor? Fiil olması gerekiyor. Sineye çekmek, yüreği yağ bağlamak, etekleri tutuşmak, ağzı kulaklarına varmak, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak. Bu arada bu da deyimdir, sakın unutmayın. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak. Bu bir deyimdir, sakın atasözü falan demeyin. Deyimler o anki durumu özetleyen, o anki durumu anlatan sözlerdir. Öğüt verme gibi bir özelliği ya da tecrübeyi aktarma gibi bir durum söz konusu değildir. Atasözleri ise öğüt verir, yol gösterir, tecrübesini sana aktarır. Tamam mı? Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olduk. E, öğüt mü veriyor bana? Bulguruna sahip çık falan mı diyor? Yok. O an yaşadığı durumu özetleyen bir söz söyledi. Tamam mı? Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak ne demek? Daha iyisini isterken elindekini de kaybetme durumunda söylenen bir sözdür. Dolayısıyla bu bir deyimdir arkadaşlar. Tamam mı? Deyimdir. Geçti Bor'un pazarı. Bor, Niğde'nin ilçesidir. Geçti Bor'un, bu şekilde yazılır. Geçti Bor'un pazarı. Sür eşeğini, eşeğini Niğde'ye. Bu da bir atasözü değil. Bu da bir deyimdir. İş işten geçme durumunda kullanılan bir sözdür. Bu bir deyimdir. Sakın ola, uzun olanı atasözü diyorum, kısaya değil. Sakın. Öyle bir ayrım yok. Öyle bir olay yok. Ya da sonuna makmek geliyorsa deyim gel. Yok. Sakın. Öğüt verme, yol gösterme, tecrübe aktarımı varsa atasözüdür. Tamam mı? O anki durumu anlatan söz deyimdir. Şimdi deyimler, deyimler cümlenin ögelerinde parçalanmaz. Nasıl yani? Haberi alınca etekleri zil çaldı. Haberi alınca, bak, haberi alınca etekleri zil çaldı. Şimdi sen buna çaldı yüklem demeyeceksin. Çünkü etekleri zil çalmak bir deyimdir. Ne diyeceksin? Etekleri zil çaldı yüklem diyeceksin. Deyim midir? Evet. Parçalanır mı? Hayır. Olanları, olanları sineye çekiyorum. Çekiyorum yüklem demeyeceksin. Çünkü sineye çekmek bir deyimdir. Sineye çekiyorum yüklem diyeceksin. Bu da gözünden kaçmasın. Bu da çok önemli bir bilgidir. Bir de, bir de anlamca kaynaşmış birleşik fiil dediğimde deyimler dışında şu kelimeleri de unutmayın. Bu kelimeler de çünkü yazım yanlışında çok soruluyor. Onları yazıyorum. Bakın. Öngörmek.
Olayın böyle sonuçlanacağını öngöremedim diyor. Öngöremedim. Nasıl yazması gerekir? Bitişik. Öngörmek bitişik yazılıyor. Unutma sakın. Alıkoymak. Adamı yol ortasında alıkoydular. Alıkoymak bitişik yazılır. Birleşik fiildir. Hangi birleşik içindedir? Anlamca kaynaşmış birleşik içindedir. Öngörmek, alıkoymak, varsaymak. Tamam mı? Olayın böyle e, sonuçlanacağını varsayalım diyor. Varsayalım yüklem. Nasıl yazılır varsayalım? Bitişik yazılır. Anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Öngörmek, alıkoymak, varsaymak, vazgeçmek. Bu işten vazgeçtim. Vazgeçtim yüklem. Nasıl yazılır vazgeçmek? Bitişik. Öngörmek, alıkoymak, varsaymak, vazgeçmek, başvurmak. Başvurmakta yine bitişik yazılır. Anlamca kaynaşmış birleşik bir fiildir. Tamam mı sevgili arkadaşım? Bu bilgileri heybene at. Bu bilgileri iyi öğren. Bir sonrakinde seninle ne yapacağız? Hangi soruyla hangi ögenin bulunduğunu yapacağız ve bu iş artık burada bitecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.